Ne yapıyorsun? Her... Oğlum kulaklık çalışmıyor mu? Şunu bir şarjlı yapın da oğlum ya.
Evdeyim evde. Sen nasılsın reisim, iyi misin?
Ya bu şu ana kadar iyiydim de bugüne kadar ya bizimki ne yapıyor?
Ya ben de bugün e, şaşırdım ben de vallahi.
Bugün satma.
Ne bileyim ben ya. Ben de anlamadım ki. Burada çok sıkıştırdılar onu. Yani senin ne olduğunu.
Ya anladım abi, anladım.
Ama
Sıkıştırdılar, ilk gün açıklama yaptı suç örgütü lideri diye. E, şey de yaptı bizim arkadaş, bizim bir arkadaşımız dedi ya üstüne geliyorlar böyle hani kusura bakma bir iki şey söyleyecek.
tamam bunu nasıl yaptı ben de şey, çok
Ya ama o pislik oldu mu abi ya?
onu ağzından kaçırdı sanıyorum yani. Ben onu işte onu ağzından kaçırdı reis.
Abi tweet yazmış ya, söz değil ki.
Ben onu bugün e, hatta e, Ahmet abiyle beraber oturup konuştuk.
Ahmet Ahmet kim?
Bayrama geldik soracağım onu. Ahmet abi onun yardımcısı beraber onunla. Diyor ki onun olmaması mümkün değil. Yani onu bir şey yapmazlar ama ağzından mı kaçırdığını nasıl yaptıysa bilmiyorum. Bayrama gelecek dedim konuşalım.
Bakan yardımcısı mı Ahmet Bey abi?
Yok yok onun yani beraber onunla beraber burada başkan yardımcısıydı o.
An-
Şimdi emekli oldu onunla beraber onun işlerini hep o yapıyor.
Abi bir Ankara'ya git sen bu işi toparla. Biz bu adama güveniyoruz ya. Bu adamın yüzünden abi biz bu kadar şey yaptık. E ona yarıyordu.
O gelecek.
Bütün onun düşmanlarını diskalifiye ettik abi. Bu,
Evet. Evet bunun acı ben burada çok şey üzerine geldiler ama sanıyorum ya o birinden
abi pislik olur mu ama bizim kız çocuklarımız var. Okula gidiyor o çocuklar abi. Arkadaşlara pisliğin oğlu diyecekler. Tam suç örgütü falan anladık da abi o
yok. Onu ben konuşacağım ondan da orada onu ben nasıl öyle bir şey söyledi ben de ona şaşırdım yani. Onun böyle bir bayrama gelecek.
babasıyla Hasan abiyle konuşsan abi. Bu, bu nedir?
Hasan abi Hasan abi hasta, Hasan abi yürüyemiyor ya. Çok rahatsız Hasan abi ya. Yarın da bir gün o gelir buraya zaten bir görüşeceğim onunla. Bakayım da nasıl yapacağım.
Süleyman Bey ya da sen Ankara'ya git. Ne zaman gelecek?
Ankara değil ki o şimdi şeydeydi. Bugün yarın gelir tahmin ediyorum. Ya yarın ya bir gün gelir o. Böyle babasının bakmayı, amcası da komada, babası da rahatsız.
Abi bizim Berat Bey olan şeyimiz onun için biliyorsun da abi.
Biliyorum, biliyorum abi, bilmez miyim zaten. O da burada da çok üzerine geldiler. Onun öyle bir şey yazmasından ben de hayret ettim yani. Bu, bu kadar kendini taşıyan bir adam onu nasıl öyle bir kelime kullandı? Şaşırdım ben de ya. Hatta bugün ben fazla şey yapmak istemedim. Bugün dedi bana Ahmet Bey bir bekle bayrama gelecek konuşuruz dedi. Tamam dedim. Anlattım ben de bugün sistem sistemini onlara yaptım ama Ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Nasıl öyle bir şey boşluğa düştü.
O eniştesi var ya, onu bir aradım.
Birinin gazını alınca
Onunla konuşacaktım. Varis Baba'ya dedim ya şunu bir bul dedim. Bizim o
şeyle, eniştesiyle mi?
he he, o çocuğu şarkıcı olan vardı ya, ben yardımcı olmuştum.
Ha,
Ona diyecektim sen bir git konuş ya, bu nedir? Bu niye böyle yapıyor diye.
ha şey, ben de şaşırdım ya vallahi.
Ya abi bu adamın gençliğinden beri bizim emeğimiz vardı abi onda ya, bizi nasıl böyle...
Biliyorum abi işte. Bir de bir de biz sen bu Ağar'a karşı zaten şey yaptın. Biz oraya altı ay nöbet tuttuk orada ya, şeyde, ilde ya.
E bunu sok.
Ağar'la o zaman çatışıyordu. Yani ben böyle bir şey nasıl yaptı, ben ona hayret ettim ya. Sen Baris'e dedin mi böyle böyle eniştesine?
Ben dedim onu bir söyle, o da şey yapmış ya, Süleyman Bey şey demiş, kimseyle konuşma demiş. O da korkudan herhalde yalan söyledi.
Hmm.
E ona da ona da o kadar iyiliğimiz var.
Olabilir, olabilir. Biliyorum yani bunun böyle bir şey nasıl der. Babasından zaten babasından o şey yapmaz. Babası böyle bir şeye de müsaade etmez zaten. Şimdi babası seni sever Allah için yani. Bak ama
Ya Hasan abiyle abi biz senin orada da yirmi dokuz sene mi oldu? Kaç sene? doksan birdi da.
evet, evet, evet.
İlçe başkanıydı babası o zaman. otuz sene oldu neredeyse ya, yirmi dokuz.
Evet. Biliyorum. Onda ayrı bir sevgisi varsa Hasan abinin. Ee, ama bu nasıl böyle bir hata yaptığını da ben anlamış değilim ya. Ben şey düşünüyorum. Hmm, yani yukarıdakinin bastırmasıyla senin aranı açma maksadıyla mı oldu? Yani ben bunla, böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada çok üzerine çok aşırı derecede gelince
Abi bir arkadaş beni aradı, dedi ya böyle böyle çok üstüne geliyorlar. Bir iki şey.
evet, evet.
Abi pislik ne ama ya?
İşte tamam, o yanlış bir kere de.
Ya çocuğumuz okula gidiyordu, ufak kız çocuğu da abi, böyle olur mu ya?
Onu ben tamam ben onu bir konuşacağım zaten. Bak bunu şey yapacağım. Yarından sonra bakacağım onu.
Ya tamam bize iyiliği var, bize dostluk yaptı, cenazede sana söyledi, tamam.
Evet.
Bunların hepsi tamam ama biz de ona dostluk yaptık da abi, durup dururken heriflerle düşman olduk ya.
Evet. Yani orada böyle bir şey.
Ona inandık, dedi böyle böyle o yapıyor dedi.
Evet. Ya onun zaten o bir şeyle arasının olması mümkün değil. Yani Ağır'la onun arası olması mümkün değil.
Ya ağır değil abi, o öbür konuda da biz, o bize ne dedi, biz ona inandık damat bey konusunda.
Evet, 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 evet. Sen ne yapıyorsun? Nasıl durumun? Var mı sana?
Abi benim durumum çok iyiydi de bu konudan sonra e biz abi bu adama güvendik dönecektik. Yani Nisan'da dönecektik abi.
Hiç başka şeyden bir haber gelmedi mi? Hiçbirinden bir itibat kurmadı mı?
Abi herkes arıyor, kimseyle görüşmüyor. Ya bir mücadeleye girdik da abi, bu şeref meselesi da çocuğumuza silah doğrulttular da abi, karımızın özel eşyalarının odasına girmeye kalktılar da abi.
Hı.
Evimi narkotik köpeğiyle aradılar abi ya. Ya böyle namussuzluk olur mu abi ya?
Ya biz senden çok takip ediyoruz burayı. Buradaki olayları görüyoruz ama şu anda
E ne diyor abi bizim hemş akrabaları ne diyor abi Süleyman Bey'in orada?
ya hepsi senden, senden haklı görüyorlar. Yani böyle bir sana bir haksızlık. Hatta bugün bir, onun çok yakınından görüştüm. Ya diyor ben biz de şaşırdık diyor böyle bir şeyin olması diyor ya ben.
Abi gençliğinin ilk yıllarından beri bu kadar emek verdik. O bizim dönüş biletimizdi abi.
Evet yani bunun böyle olması ben neyse bir bakacağım ben şimdi ona.
E Berat Bey'le ilgili durdur dedi, durdurduk.
Yarın
Yayınla dedi, yayınladık. Ya böyle bir şey olur mu abi ya?
öyle haklısın. Ben onun gerekli şeyini cevabını vereceğim ona. Sen onun kafana takma. Dur bakayım ben yarın.
Bu yakışmadı de ona.
Yakışmadı tabii canım.
otuz senedir sana iyilik yapıyoruz de. Babanla başladık dostluk yapmaya, iyilik yapmaya.
Evet.
Sana iyilik yaptık. Bu olmadı de abi da.
Ya kesinlikle ben de ben senden çok da rahatsız oldum ya. Ben acayip bugünden beri acayip rahatsız oldum. Yani onun öyle şey yapması çok yanlış yani. Ben onu nasıl yaptığını da anlamış değilim ama bak bu yarın yarından sonra bir bakacağım ona ben. Neticeye vardıracağım onu. Bakayım nasıl oldu, nasıl ağzından böyle bir şey kaçırdı, nasıl yaptı. Var mı orada bir sıkıntı reis?
Abi bana sıkıntı önemli değil ya. Bize ne fark eder, ömrümüz cezaevinde geçti abi. Bize işkence mi yapacaklar ya? Biz çocukluğumuzdan beri işkence. Bana abi sorun yok ama çocuklarım, kız çocuğum konusundaki hassasiyetimi biliyorsun abi de.
Biliyorum.
Arkadaşlar kız çocuğumuz için dünyayı ateşe verdik. Herif bize pislik diyor ya. Böyle olur mu abi ya? Namuslu adam böyle bir şey yapar mı ya?
Yapmaz, yapmaz.
Vallahi namussuz bu adam ya.
Ben onun gereken cevabı vereceğim ona ben. Sen onu...
Ya abi sen bu adamın yanında gitmedin mi? Bizim çocuklar gitmedi mi? Sokmuyorlardı illere, siz gittiniz de abi. yirmi küsür senedir emeğimiz var.
Evet.
otuz senedir aileye emeğimiz var ya.
Biliyorum ya, biz Mehmet Ağar'ın dayısını o zaman yapacaktı şey orada, başkan yapacaktı onu. Biz orada savaş altı ay durduk orada. Senden yardım istedik o zaman orada çektirdik onları geri. Az olmadı oğlum, bilmez mi onları ya? Bana yalvarıyordu böyle ara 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 ya. Ama zaman değiştireyim mi adamı? Ne yapıyor bilmiyorum ki abi. Ben de şaşırdım ya. Vallahi iki dünden beri acayip şeydeyim.
Abi Neyzen Baba bu milletvekilleri için bir mebus şeyi var. Bizim tam Süleyman arkadaş için söylemiş abi onu.
Tam ona söylemiş, yemin ediyorum ya. Böyle olmaz abi ya.
Bunu mu söylemiş ona?
Yok yok Neyzen Tevfik <laughs> ya abi tam sen de bizim Karadeniz'desin.
Ha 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 tamam. Yok.
<laughs>
Tamam, e, tamam onu biliyorum anlayacağım.
Bir şiir yazmış ya. Ya böyle olur mu abi ya? Ya bizim geri dönüş biletimiz de o ya. Bu kadar emeğimiz vardı abi ya. Şimdi
Haklısın. Bu konuda hak veriyorum sana ya.
Allah ne isterse olacak abi. Ben sabaha kadar bir düşüneyim. Allah ne isterse olacak. Abi seni çok öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Öpüyorum. Ben de öpüyorum seni.
Görüşürüz.
Allah yardımcın olsun.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Biz de hayırlı bayramlar diliyorum bu arada.
Sağ ol. Bak abi sinirlenir. Ona dalarsam hakkını helal et. Kusura bakma.
Yok yok ben senden çok sinirlendim. Ben de dalacağım ona.
Ben dalarsam ona kusura bakma. Allah'a emanet ol abi.
Tamam.
Öpüyorum seni.
Öpüyorum seni.
Sağ ol.
Tamam. Tamam sağ ol.
Sağ ol.